YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İspanya Sevilla gezimiz devam ediyor. Size büyük AVM'yi gösteriyoruz. Daha önce bu markete girmiştik. Fiyatların çoğunu göstermiştik. Fakat çok büyük market, tamamını yapamamıştık. İzin vermemişlerdi. Kalan yerleri fırsattıkça gezeceğiz. Telefon mağazaları, kampanyalar, telefon kampanyaları. Evet. Gezimiz devam ediyor. Çekimlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Güzel bir AVM. İspanya Sevilla gezimiz tam hızıyla devam ediyor. Bizi izlemeye, takip etmeye, abone olup beğenmeye, bildirimleri açıp linkimizi arkadaşlara paylaşmayı unutmayalım. İspanya'da hayat nasıl merak edenler, nelerle karşılaşacağını bilmeyen arkadaşlar, nereye gidebilirsiniz, nasıl gidebilirsiniz? Biz limandan komple yürüyerek geldik. Bir saatlik bir yol vardı buraya. Size çarşıda gelirken kafeleri, alışveriş yerlerini de gösterdik. Çok büyük AVM. İspanya Sevilla'da. Marketi gördüğünüz gibi arkadaşlar, içerisi çok derin. İlk başladığımız yere kadar giyim, kuşam, yeme içme, elektronik beyaz eşya, aklınıza ne geliyorsa bu tarafta aynı şekilde devam ediyor. Üst kat neredeyse komple AVM olarak yapılmış. Telefon malzemeleri, kılıflar 10 euro. Ses sistemleri 20 euro, 30 euro. Kendilerine göre fiyatlara uygun. Kılıf çeşitleri, saatler, ses sistemleri.
Farklı farklı telefon aksesuarları. Her daldan fiyatlara bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Lotus'a geldik. Saatler 159 euro. 150 euro. Şık tasarımlar. %10 indirim var. Bileklikler, küpeler. Hangi takıları taktıklarını merak ediyorsanız durdurarak fiyatlarını da kontrol edebilirsiniz. Bakabilirsiniz de. Çok güzel ürünler var. Farklı farklı. Evet. Devam ediyoruz. Tanıtımlarımız hızla devam ediyor. Bu grupta da farklı takılarımız var. Çekmeceler çekildiğinde içinde de farklı malzemeler var. Küpelerimizi, renkli renkli saatlerimizi görüyoruz. Evet. Takılarımızı göstermeye devam ediyoruz. Güzel takılar. Burada neler var? Kendimi gördüm sanki. Siz? Özlemişsiniz herhalde. Evet. Sizinle beraber farklı takılara bakıyoruz. %60 indirimler. Yorumları atmayı unutmayın. The Road. Time Road. Takip ediyoruz. %60 indirimler. Hesabıma 10.000 dolar attığınızda size buradan güzel bir saat alabilirim. Evet. Lotus'un saatlerini görüyoruz. %10 indirim. 269 euro gördüm. 250 euro. 289 euro. Takılarımız devam ediyor. Şıkır şıkır Lotus saatler.
İzlemeye devam ediyoruz. Kanalımızdan ayrılmayın. Bir video bittiğinde diğer videoyu merak edin. Ben olsam merak ederim. Dünyayı geziyoruz. Denizleri geziyoruz. Gemi hayatını anlatıyoruz. Size farklı konularda teknik eğitimler veriyoruz. Meslek üzerine, eğitim üzerine çok farklı konularda. Konularımız basit konulardan başladı, görevlerden başladı. Daha sonra daha farklı konulara, daha ağır konulara beraber gireceğiz. Zamanımız oldukça gezdiğimiz ülkeleri, gördüğümüz ürünleri sizinle paylaşacağız. Beğendiğiniz ürün olduğunda dondurup bakabilirsiniz. Çok fazla zamanım olmadığı için tek tek üzerinde bekleyemiyorum. Evet, farklı bir tasarım saat. Kaç euro acaba? Siz görebildiniz mi? Bol rakamlı mı acaba bunlar? 300 eurolu gibi. Güzel saatler arkadaşlar. Güzel takılar. Lotus'un tasarımı. Gracias. Buenos dias. Teşekkür ettik. Size gösterilerimizden sonra yolumuza devam ediyoruz. Telefon ürünleri. Marketin büyüklüğünü görüyoruz. Kuru temizleme. Avrupa'da kuru temizleme. Telefon mağazaları bol bol. Farklı operatörlerde. Kampanyalar, ürünler. Telefon fiyatlarını göstereyim ve geçen bir operatörde gördüğüm telefonu çok beğenmiştim. Telefon gördüğünüz gibi normal düz bir telefon gibi. Cebinize koymak istediğinizde ekran tek parça. Çok hoş. Daha sonra eşim bana bundan hediye eder herhalde.
Kampanyalı ürün. 250 euro kampanyayla. Galaxy Z Flip 3. Türkiye'de var mı bilmiyorum ama varsa çok şık bir tasarım. Daha önceki katlama telefonlara benzemiyor. Yeni nesil. Tek parça ekran. Tekrar gösteriyorum. Çok hoşuma gittiği için. Bildiğimiz telefon. Şöyle arkadan da bakalım. Elimize alamıyoruz galiba. Ama çok küçük. Niye çıkaramadık? Cihaz çok dikkat çektiği için ya da beceremediğimiz için bilmiyorum. Farklı telefonları fiyatları da görebilirsiniz. Aksesuarlar, ürünler. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Sizinle beraber dünyayı geziyoruz. Farklı ürünleri beraber test ediyoruz. İlgimizi çekenleri beraber seyrediyoruz. Kendimiz için merak ettiğimiz ne varsa, burada bizim yemediğimiz domuz ürünleri. Bazı arkadaşlar belki et olarak nasıl olduğunu görmemiştir. Çok ilginç değil ama sadece genel bilgi için. Programımız hızla devam ediyor. Abone sayımız hızla artıyor. Takipçilerimiz, beğenenler, yorumları yazan arkadaşlara cevaplarımızı veriyoruz. İleride güzel bir spor salonu var. Asansörle iniş çıkış yapılabiliyor. Yürüyen merdivenleri kullanabiliyoruz. Berber malzemeleri, gözlükler. Gözlük modellerini bir kısaca gösterelim arkadaşlarımıza. 2 çarpı 49 euro. 2 çarpı 95 euro buradaki gözlükler. %20 iskonto varmış Ray-Ban'larda. Ben fiyatını göremiyorum. Siz görüyorsanız bakın.
Mağazayı gezmeye devam ediyoruz. Hola. Selam verdik. Çekimimize bir şey demediler. Evet, burada Ray-Ban ürünleri 99 euro. 99 euro, 89 euro gibi fiyatlarımız. Gracias. Teşekkür ettik. Çok kibar. Bize yardımcı oldu. Çekim yapmamızı engellemedi. Fitness salon. Büyük ihtimalle yaklaştığımız zaman bize göstermeyecekler. Uzaktan şöyle bakıp geçelim arkadaşlar. Avrupa'da gençler salonlara önem veriyor. Spor yapıyor. Çalışmaları güzel. Kondisyon çalışıyorlar. Üst katı bitirdik. Alt katta da ilginç şeyler görürsek çekimimize devam ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımızı tek tek beğenmeyi unutmayın. Birlikte dünyayı gezeceğiz. Beraberiz arkadaşlar. Beraber kalalım. Dünyayı birlikte gezelim. Deniz dünyası, farklı farklı ülkeler, limanlar, mağazalar, alışverişler, kafeler, spor salonları, aklınıza ne geliyorsa hepsi Hüseyin Türksönmez YouTube kanalımızda. Linkimizi arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Linkimizi arkadaşlarımızla paylaşalım. Abone sayımızı hızla arttıralım. Daha sonra dediğim gibi denizci arkadaşlara sürpriz hediyelerimiz olacak. Biraz sabretsinler. Yeterli abone ve izlenim süresine ulaştıktan sonra mutlaka güzel hediyelerle karşılaşacaklar. Daha sonradan yurt dışı gezilerimizde biz de takip eden arkadaşlara zaman zaman çekilişler yapacağız. Farklı ürünler hediyeler edeceğiz. Kanalımız hızla büyüyor. Beraber yurt dışı seyahatlerimizi yapıyoruz.
Bizi izlemeye devam edin. Alt katta oyun parkları, yeme içme yerleri, otoparklar, girişte pet shop. Evet, yeme içme yerlerindeyiz. Bir yerde oturup şöyle bir kahve içip dinlenelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.